Karga ile Tilki. Deniz Alp ve Gökalp'in Karga ile Tilki. Güneşin kırları ısıttığı bir yaz günü karga büyük bir mutlulukla gelip koşmuş, dalına konmuş. Ne diyeceksin? Ziyafetim harika diyeceksin.
Ziyafetim harika.
Çok uzakta, çok uzakta olmayan ama karnının gurultusunu dinleyen bir tilki o peyniri yemek istemiş. Bunun için bir plan yapmış.
Tamam.
Karnının gurultusuyla gur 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 karnı gurulduyormuş. Ve tilki bir plan yapmış. O arada kargayı görmüş. Orada kargayı görmüş ve ağzında bir peynir olduğunu fark etmiş. Çok uzak olmayan ve karnının gurultusunu dinleyen bir tilki peyniri yemek istemiş. Bunun için bir plan yapmış. Ben sizin
Ben sizin güzel şarkılarınızı duymak için çok uzak diyarlardan geldim. Bana bir şarkı söyler misiniz?
Demiş. Sonra gak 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 deyince
Düşüreceksin onu ama ya.
Hadi gak gak.
Kestik.
Şarkı söylemeye başlamış. Orada ağzından düşürüvermiş. Tilki de eliyle hemen kapıverip karnını yemeğe güm diye indirmiş karnına. Ve ona bir şey söylemiş.
He, kaptım.
Sen de üzülüyorsun değil mi? Sen ne diyorsun? Peynirim, peynirim.
Benim.
Peynirim.
Yine ona bir plan yapacağım.
Daha dikkatli olmalıyım. Peyniri herkese kaptırmamalıyım.
Daha dikkatli olmalıyım. Beni herkese yaptı Yaptırmayın. Anne dur, daha bitmedi. Ben bir dahakine piyano böyle olacak. Üst kafasına yastığı atacağım.
Tilki ne diyor bu duruma?
Al senle paylaşalım.
Tilki ile karga peyniri paylaşmışlar ve mutlu mesut yaşamışlar.
Yaşamışlar. Son.
Sonra beraber mutlu mesut yaşamışlar.
Ama kapatma dur.
<laughs>
Diğer sefer gelmiş tilki. Oo, sesini güzel sesini dinlemek için geldim. Umarım bana bu sefer tekrar planını uygulamazsın. Yastık atma planını.
Güzel sesinizi duymak istiyoruz derken peynirler düşmüş.
<laughs>
<laughs> Nereye düştü?
Ama yanlış yere düşmüş.
Tamam, oradan al sen de. Peyniri.
Beyza bir de böyle kafama yastık atacağım.
Hadi peyniri al.
Planı uyguluyor. <laughs> Oh!
Kafasına düştü ve sonra uçtu uçtu peynirini tekrar aldı. Kalk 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 uçtu uçtu peynirini tekrar aldı. Tilki de bir tavuğa dönüştü. <laughs>
Bu tilki
Tilki de bir tavuğa dönüştü. <laughs> Peynirini yediler. İkisi de kendi peynirlerini yediler ve yollarına devam ettiler.
Gak.